Gördüğünüz gibi her tarafta leylak mıydı bunlar? Leylaklar açmış.
Çok güzel de kokuyor.
Her taraf kiraz bahçesi olmuş. Böyle güzel bir manzarada bugün bir pazar gezisi yaptık. Enerji depoladık. Şimdi geri dönüyoruz. Burada da güzel bir göl var. Balık tutuyorlar burada da. Az önce balıkçılar vardı. Hemen köyün dibinde. Burada oturan köylüler gerçekten çok. Bugün pazar gezisi, gene kendimizi doğaya attık. Burada bir enerji noktası varmış. Enerjiyi toplama noktası. Oraya doğaya gezmeye geldik. Mükemmel bir doğa görüntüsü. Şöyle kayaları gösterelim.
Buraya gelip böyle sırt ağrısı falan olanlar burada yatıyorlar devamlı taşların üstünde. İyi geliyormuş. Bir de şu karşıda gördüğünüz kayanın arasında bir delik var. Oradan geçenler içinde çok şifalı olduğu söyleniyor. Birazdan oraya da geçip gidelim. Şu ağacın dibinde de şöyle ufak bir kayanın arasına mağara gibi bir şey koymuşlar.
8000 senelik Trakyalıların kullandığı bir yer burası.
8000 yıllık bir geçmişe Trakyalılardan kullandığı şifa noktası diyelim burası.
Evet. Trakyalılar kullandı burası şifa için. Evet.
Bugün buraya geldik. Böyle geziyoruz. Ufak ufak videolar çekip şimdi size bunların hepsini toparlayıp yayınlarız. Az önceki bahsettiğim yer burası. Böyle bir ibadet yeri yapmışlar. Böyle de kayaların içine para bırakıyorlar. Ve buradan karşıya geçtiğiniz zaman şifa bulduğunuzu söylüyorlar. Biz de geçelim buradan hep beraber.
Gördüğünüz gibi böyle iri iri kayalar var burada. Neredeyse bu yuvarlak şu şekilde duruyor burada. Şuradan da geçelim bakalım bir. Kafayı kollayalım. Gördüğünüz gibi her tarafları böyle. Şu kayaların nasıl durduğunu da göstereyim sizlere. Yerlere de buradan bozuk paralar atıyorlar. Böyle bir doğanın içinde harika bir yer. Şuradan şöyle geçelim. Az önce de biz şurada yukarıdaydık. Aşağı indik oradan. Şimdi şöyle yukarı çıkalım oradan. Acayip bir yapıları var kayaların. Şimdi böyle şu teras gibi seyir tepesi diyorum ben buraya. Buradan bir manzarayı görelim. Burada bel ağrısı, sırt ağrısı olanlar için şu az önceki gösterdiğim kayanın geçtiğimiz aralığın buralara yatıyorlar hep kayaların üstüne. Bel ağrılarına, sırt ağrılarına çok iyi geliyormuş. Az önce de biz karşıdan video çekmiştik. Biz de şöyle bir geçelim. Böyle tepeden, ha bizim Efe de orada gezinti yapıyor. Eyvah, Efe'ye kanki geliyor. Bakalım şimdi Efe'nin reaksiyonu ne olacak? Anlaştı Efe. Kanki buldu kendine.
Her yer çiçek açmaya başladı. Meyve ağaçları. Şu an görünenler beyaz çiçekler, elma çiçekleri, elma ağacından. Şu armut ağacı, hemen dibinde erik ağaçları var. Kiraz ağaçları çiçeklerini döktü, yavaş yavaş kiraza dönüşüyor. Burada da cuma günü, bu ayın cumasında, önümüzdeki hafta yani cuma günü burada şenlikler var. Herkes buraya adak dilemek için geliyormuş. Burada mangal yapıyorlar, yemekler yiyorlar. Gelip burada ibadetlerini yapıyorlar. Şöyle az önceki geçtiğimiz yerin olduğu yerde. Buralarda kayanın diplerinde de ateş yakmışlar. Ritüellerini yapıyorlar burada, ibadetlerini diyelim.